Şimdi burada 0 bir panjur var. Panjur arası boşluk hiç yok. Panjur arasında boşluk olmadığı için de bu tip alanlara sinekliği ya iki duvar arasına ya da panjurun üzerine montajlayarak takıyoruz. Bizim elimizdeki ürün, şurada bir kulak var. Bu kulak sayesinde doğramanın şurasına tutunuyor. Ürün doğramanın, çerçevenin kenarlarına tutunuyor. Bu kulağın çıkıntısı 1 santim genişlikte. Bu gördüğünüz klipslerde iç kısma geçince doğramanın içeriden dışarıya düşmesini engellemek için. Bizim ürünümüzün montajı genelde dışarıdan içeriye doğru yapılır. Adına içten takma diyoruz ama montaj şekli budur. Dışarıdan içeriye doğru yapılır. Montaj sonrasında klipslerimizi şu şekilde yerlerine doğru bükeceğiz. Klipslerimizi doğramanın içine doğru bu şekilde takıyoruz. Bu klipsler montajcı ustanın istediği adette takılabilir. İstediği alana da takılabilir. Biz bunları üzerine takmadan gönderiyoruz demonte ürünlerde. Sebebi burada bir doğramanın kilidi vardır. Ya da karşı köşede şu şekilde doğramaların kilitleri olur. Bu kilidin hizasına takmak ister, aksesuarı yakın yere takmak ister, sağa veya üste takmak ister. Bu ustanın, montajcı ustanın nasıl karar vereceğine bağlı. O yüzden biz bunları üzerine takmıyoruz. Buraya yine kapaklarımız geliyor. Kapaklar takıldıktan sonra buradaki deliklerin de üstü örtülmüş oluyor. Sinekliğimizin kıl fitil yoktur uçlarında. Mıknatıs vardır. Buradaki çizgimizin simetrisi hiçbir şekilde bozulmaz. Yukarıdan aşağı kadar. İp ayarında bazen aksaklıklar olur. Sinekliği kapattığınız zaman simetrik bir görüntü olmaz. Şurada bir hafif açıklık kalabilir. Bunlar ip ayarı bozukluğundan olan şeyler. Bunun da tamamen önüne geçmiş oluyoruz mıknatısla. Penceremizi kapatalım. Pencereyi kapattık. Sinekliğimizi pencere kapalıyken açıp kapatıyoruz. Herhangi bir yerde sürtme yok. Pencere kapalıyken herhangi bir sürtme yok. Bir de sıfır panjurumuz vardı. Sıfır panjurumuzu şöyle indirelim. Sinekliği bakın yine Açıp kapatıyorum. Panjurda da hiçbir yere temas etmiyor. Dış tarafa da aynı şekilde kapaklarımız var. Kapaklı görüntüsünü de ekleyeceğim. Şu an kapaklarını bulamadım. Dış kapaklarımız da takıldığında buradaki delikler ve aradaki boşluk tamamen kapanmış oluyor. İçten takma plise sineklik modelimiz.